İyice bir gelsinler. Ne yapıyorsunuz? Var mı yine bir kavga mavga?
Az önce haraca bağladım. Bu arada sen abimizsin diye sana Sana %5.
%5.
Bundan sonra bak. Beni abi sözümü bak, burada ciddi bir konu konuşuyorum.
Oğlum bugün zaten zorla 50 lira almadınız mı?
Onur abi ciddi bir konu konuşuyorum. Bir dakika.
Heh, tamam.
Toplanan hediyelerin %5'ini haraç sana %5. Normalde herkesin %25'ini haraca bağladım.
Bu bir
Günde topladığın hediyelerin %5'ini IBAN atıyorum sana.
Tamam.
TAKOZ MUSTİ
TAKOZ MUSTİ vergisi getiriyorum TikTok'a.
Ben sana 20 lira verdim ama.
Onu nereden öğrendin?
20 normal 20 lira aslında 2 GB internet paketi ediyor. Sana abilik hakkı olarak olabilir aynen. Normalde 2 GB artık işleri büyütünce İstanbul'un sefirine rütbe atlayınca artık
Kesmiyor.
Doğru.
Kesmiyor. 2 GB kesmez.
Şu anda yayınlar kalabalık mı? Benim yayınlarım mı düşük acaba? Yoksa sende mi çok kişi?
Yok bütün şu an herkes Şampiyonlar Ligi. Herkes yayında.
Herkes yayında mı?
Herkes yayında. Biz yayın açarken dedik ayvayı yedik herhalde.
Vallahi ben de yedim herhalde. Ekranımı temizleyeyim bir dakika.
İstersen ayıralım abi, seninki dolsun biraz, dolunca yap. Yani böyle dolmaz.
Yo ben iyice hani iyice dolsun tamam dur bir şey yapalım istersen.
Oğlum bekle bekle ben nasıl dolacağını biliyorum. Git bir süt getir. Yanımızda dursun.
Yok. <laughs> 2000 var yine ya, 2000 var.
Ee,
Bizdeyken zor dolar abi, ondan dedim.
Yok sıkıntı yok. Şimdi bu kandiliniz mübarek olsun bugün arkadaşlar. Herkesin kandili mübarek olsun. Kandil diye düzgün yayın yapacağız bugün inşallah. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi burada bana süt döküyorum, müt döküyorum işte
Bir dakika.
yapıyorum bilmem ne falan diye sallıyorlar ya devamlı. Hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar falan. Az önce mübarek kandil günü yalı çocuğu kızı duşa soktu. Beraber duş aldılar 10 dakika önce. Adamsanız, delikanlıysanız, bak, delikanlıysanız, adamsanız bunu da konuşup tepki göstermezsiniz.
Ve beraber duşa girdiler.
Şerefsizsiniz. Bak şerefsizsiniz diyorum bu kadar.
Yazık günah olur mu öyle ya? Kandil günahtır. Kandil kandil yapın. Terbiyesizlik o protez kafa. Tam bir protez kafa ya.
Protezlerini sökelim mi abi?
Vallahi onun protezlerini onun karın kaslarını sökeceğim, protez karın kaslarını.
Sıfıra vuralım.
En son olacak şu.
Yanlış mı? Hayır yanlış mı?
Ne? Yanlış abi, böyle bir davranış.
Yanlış mı? Bana her boku söylüyorlar kanka bu platformda.
Aynı tepkiyi vermezler ki ya. Yok.
Niye? Mesela o sakallı mesela çıksın konuşsun, öbürleri saydırsın.
Sana yapılan.
Mübarek kandil günü bak ben bugün normal yayın yapacağım. Sen ne derken yayın açtın? Makara muhabbet. İsterse 500 kişi olsun önemli değil. Adam duşa soktu karıyı 10 dakika önce, bir kişi konuşmayacak biliyorsun değil mi?
Ya bak şimdi şöyle diyor. Bak şu an hiç yorum yapmayalım. Bir dakika. Onlar rakip istemiyor. Onlar rakip olarak şöyle yapıyoruz bak. Bu konuyu kapatıyoruz. Bakalım yarın gündemde mi?
Yo bir kişi konuşmayacak.
Bakalım işte. Hadi
O zaman yarın
Bak bir kişi konuşmayacak.
O zaman yarın yargı dağıtacağız. Tamam mı? Bakalım şu an olmayacak mı onu göreceğiz.
Bak ben böyle bir şey yapsaydım var ya eğer. Kandil günü birini duşa soksaydım. Ne oluyordu biliyorsun değil mi şu anda?
Kim verdi?
Linç.
Bak bir kişi ağzını
En dip linçteydin.
Kim abla verdi?
Ya.
Terbiyesiz abi, ne beklersin ondan?
Kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi biliyorsunuz kim olduğunu.
Terbiyesiz. Hayır, protez kafe biliyorsunuz, yayınlarına basacağız. Lan kandil kandil nasıl davranman gerektiğini bilmiyor mu lan gevşek? Bu işler protez yaptırmaya benzer mi lan? Burası Snapchat mi lan? Burayı Snapchat'le karıştırdı. Buraya şeylerini paylaşamazsın yani.
Hayır, buradaki mevzu ben yapsam alacağım tepkiler var ya bak ben alırsam alacağım tepkiler var ya.
Saygı yok. Saygı lan, dinimize saygın olması lazım.
Ya çığ olacak çığ. Aynı şey o yapınca niye olmuyor acaba? Onu çok merak ediyorum.
İşte
Bak onlar, ben söyleyeyim mi abi? Onlar böyle. Onlar böyle rakip istemiyor birbirlerine karşı. Şimdi piyasada yeniyiz. Ayağımızı doğal olarak
hemen sen mesela burada bir ağzından X bir küçük bir küfür bile çıktı. Aa, Kandil'le küfür etti Onur Sermik.
Abi aynen.
Onur Sermik.
Onur Sermik döktürdü. Bilmem ne.
Aynen aynen. Sen yine yok.
Karılarımız izliyor, bacılarımız izliyor, annelerimiz izliyor gece 12'de.
Bugün aynen.
Adam kandilde duşa sokuyor kadını. Bakalım kim ağzını açacak? Vallahi çok merak ediyorum.
Terbiyesiz terbiyesiz ya. Kimse bakalım hadi.
Çok merak ediyorum.
Bakalım göreceğiz abi.
Sen de bunu söyle. Sen de Yargıç teşekkürler abi, hoş geldin. Sen de bunu söyle yanında Mustafa.
Ben söyleyeceğim, sıkıntı yok.
Şimdi yayınlara gidiyoruz, tek tek söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. Var mı abi isteği?
Görüşürüz. İyi yayınlar kanka.
Yat geldi. Oo evet. Görüşürüz abi.
Kim attı lan?
Allah razı olsun abi. Eyvallah, söylemeyiz.
Ha, söyleme.
Ben her geldiğimde yat atıyorlar ya. Aynı abi mi yine?
Söylemeyiz yok.
Hayır, chat'i buraya çekmek için dedim ben.
Peki tamam.
Yat gelmedi. Görüşürüz.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Hadi.
Yüzü düştü bir an.
Arkadaşlar bak yemin